Düşümden geçiyorsun. Ellerin çocuk, ayakların çocuk, gözlerin, sesin, gülüşün, yüzün, yüreğin çocuk. Düşümden geçiyorsun. Çocuk ellerinde ılık bir mevsim, karanfiller, güller, papatyalar. Coşkun bir nehir, gürül gürül bir şehir, masmavi bir deniz, yemyeşil bir dağ ve bir yağmur bulutu umut umut. Bir tebessüm filizleniyor önce, sonra, sonra gözlerim doluyor. Sana geldim diyorsun, yağ diyorsun, yağ, doyasıya yağ. Düşümden geçiyorsun. Düşümden geçiyorsun, vakit gece yarısı. Dalga dalga saçların, hırçın denizleri boğarcasına yüreğimin kıyısına çarpıyor. Rüzgarında ürperiyor dudaklarım. Avaz avaz seni çiziyorum duvarlara. Ellerim avuçlarına, yüzüm yüzüne koşuyor. Düşümden geçiyorsun. Sesin sesimi öpüyor, gülüşün gülüşümü ay çatlatırcasına. Ve gözlerim, gözlerinde uyuyor uyanmamacasına. Düşümden geçiyorsun, benden geçme diyorsun.